Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ezogelin çorbası yapacağız. İlk önce on üç su bardağı yaklaşık iki buçuk litre suyu kaynamaya bırakıyorum. Ardından iki çay bardağı mercimek, dört yemek kaşığı pirinç, iki yemek kaşığı bulguru iyice yıkıyorum. Ardından kaynamış olan suyuma ekliyorum. Ve kaynarken üstündeki köpükleri alıyorum ki çorbam daha parlak olsun. Çorbam iyice kaynadı, özleşti birbirleriyle. Şimdi tereyağımı tavama koydum. Ardından soğan, nane ve salçamı da ekleyip çorbama ekliyorum. Ve işte çorbam hazır. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.